Doğulu'dan Beren Saat'e klipli doğum günü kutlaması. Beren Saat 38 yaşına bastı. Doğum günü mesajı eşi Kenan Doğulu'dan geldi. Dünyamın en güzel rengi ve en tatlı şansımsın. 2014 yılında nikah masasına oturan ve sık sık boşanma haberleriyle gündeme gelen Kenan Doğulu Beren Saat çifti zor günleri geride bıraktı. İyi ki birbirimizi bulduk. Ünlü şarkıcı Saat'in güldüğü bir kareyle başlayan ve birlikte çekilen fotoğraflarıyla devam eden videoya romantik bir not da düştü. 47 yaşındaki Doğulu, ilham kaynağım, dünyamın en güzel rengi ve en tatlı şansımsın. İyi ki doğdun sevgilim, iyi ki birbirimizi bulduk ifadelerini kullandı.
Ayrıldılar, ayrılacaklar, hep ayrılığın eşiğinden gibi ama devam eden bir evlilik var. Ama geçmişte yaşanan trafik kazasında kaybettiği bir sevgili zaman zaman da ondan bahsediyor. Ali abi yorumunu alalım.
Valla Kenan Doğulu'nun şu renk, ya lafı çok hoşuma gitti. Hayatımın en güzel rengi, eyvallah.
Renk.
En tatlı şansımsın. Yani şansın tatlısını soralım sana. Yani orada ne demek istiyor? Yani en büyük şansım yerine en tatlı şansımsın.
Şarkı sözü olur.
Orada bir başka bir vurgu var.
İroni var mı?
Hmm.
Evet.
Ya şöyle bir şey. Bizim bazen şans dediğimiz şeyler belamız da olabiliyor. Ya o da var. Tatlı demesi yani şu demek, biraz zor biraz kolay. Tatlı öyle bir şeydir.
Ha.
Anlatabiliyor muyum? Orada bir şirinlik katmış aslında.
Yani bir cıva gibisin diyor.
Yani bazen zor. <laughs> Evet, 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 evet.
Yani avuçta tutulmayan ama şimdi
İşte bu.
ben Beren Saat'in yani dilinin, yani yazı dilinin çok zengin olduğunu, çok rafine yazdığını düşünüyorum.
Hı hı,
Hani kitap yazarsa işte nasıl bir ortaya çıkar roman yazarsa bilemiyorum ama yani o sevgilisi ya da çocukluk arkadaşının arkasından işte tanıştıkları günün anısına ya da ölüm yıl dönümünde ya da doğum gününde yazdıklarını ben çok edebi ve zengin buluyorum.
hı hı.
Bir de kendini doğru ifade edebiliyor. O da
Evet,
Evet.
çok önemli. İfade
evet, evet.
Evet.
Çok kıymetli.
etmek kendini.
Aynen.
Evet.
Yani kendini ifade ediyor. Bir de ironik ve derinlik var, zenginlik var.
Derinlik var. Evet.
Son zamanlarda işte sahneye çıkıyorlar, birlikte dans ediyorlar.
Dans ediyorlar. Evet.
Kenan Beren Saat'i bir kulakları çınlasın, bir arkadaşımın sevgilisiyken gıyabında iyi tanıdığımı sanıyorum. Kenan Doğulu'yu da yıllardır iyi tanırım. İyi bir ailenin çocuğu. Yani kimseye zararı olmayan, böyle hırslı olmayan, sadece kendini müziğe veren, müziğin dışında bir şey yapmayan bir insan olarak görüyorum. Onun için
Kenan bana daha aşık gibi geliyor Ali abi bu ilişkide.
Ne dersiniz aşkım?
Bana da Beren öyle geliyor yalnız.
Öyle mi? Bana ne bileyim Kenan.
Evet evet. Daha derin geliyor Beren.
Evet, yani bu bakışlara bakarsan iki fotoğrafta yani hakikaten evet,
Burada derin bakmış Beren.
Çok şey yani.
evet, öncekinde de öyle.
Evet evet.
İşte Beren Saat de benim sevdiğim insan türü. Yani gülünce gözlerin içi gülenip ben çok samimi bulurum.
Gerçek değil mi?
Evet.
Gerçek.
Yani gülünce gözlerin içi gülüyorsa bana çok sahici, çok samimi geliyor.
O gerçeklik geçiyor zaten karşı tarafa.
Peki eski sevgiliye yazılan duygular, yazılar bu vefa mı yoksa unutulmama mı?
Bu ruh sağlığının sağlıklı olduğunu gösterir bu.
Ruh sağlığının sağlıklı olduğu.
O konuda neden? Şimdi bakın şey bizim toplumda şöyle bir şey var. Eskiyi unut. Hayır arkadaş, eskiyi unutmak diye bir şey yok yani. Hani unutmadığında gösteriyor ve bir yas var orada arkadaşlar. Bırakın da kadın yas tutsun. Yani yasını tutma şekli bu. O vefa dediğiniz şey yas tutmaktır aslında. Seni unutmadım, hala aklımdasın, bana kattıkların, atıyorum verdiğin duygular. Hatta ve hatta benim hissettiğim yazılardan hani seninle birlikte hazırlandım ve buralara geldim. Yani senin sayende.
Minnet gibi, minnettarım sana.
Bu çok bu yas tutma şeklidir. Kenan evet
Yani nankör değil, vefalı. Yani
Kenan Doğulu'nun bu konuda duruşunu nasıl buluyorsunuz?
o da çok doğru.
Kenan Doğulu'nun oradaki duruşu şeyden daha fedakarca Beren'den.
Duruşu önemli tabii. Beren Saat. Tabii.
Hmm.
Yani o kişinin varlığını, onun dünyasında işgal ettiği yeri bile bile tahammül etmesi,
Hı hı.
Kimisi rakip gibi de görebilir bunu.
evet, ona tahammül etmesi, hoşgörüyle bakması çok hoş bir şey. Tıpkı Tayfun Duygulu'nun yeni eşinin Kaya'nın Beste Acar'la birlikte düet yapma
Kaya'nın kızı Beste Acar'la düet yapmaları.
Yapması gibi.
projesi, birlikte bir araya geldiler.
Ve eşi istiyor Tayfun'u.
Evet, evet.
Ama bir insanı böyle gerçekten böyle sevebilirsin.
Evet.
Yani Kenan'ın Beren'e Ali abinin dediği o işte bunu taşıması önemli. Ben seni geçmişinle seviyorum. Ben seni bir
Ama her erkek, Türk erkeği olarak baktığımız zaman, profil çizdiğimiz zaman herkesin
genelleme yapamayız ama herkesin kabul edeceği bir şey yok. Ama o da kusura bakmayın erkeğin özgüvensizliğiyle
değil.
Yani Türk erkeği genellemesi yaptığın zaman zaten
alakalıdır yani.
İşin içinden çıkamayız.
sorunlu bir alana girdin demektir.
Evet.
Onun için bu alandan çıkalım. Öyle bakarak çözemeyiz bu sorunu.
Genelleme ilişkileri bozuyor.
Evet, yani Türk erkeği dediğin zaman hemen eline silah alıp tan tan tan.
<laughs> Bu, evet.
Evet.
Bazı erkekler diyelim.
Evet. <laughs>
Şimdi bazı erkekler deyince hemen şeye geç.
Yani şöyle düşün. O kişi bunu sosyal medyada ya da bir yerlerde yazmasa da ruhunda yaşıyorsa
Yaşar. Evet, evet.
O bile
yaşar yani herkes.
Yaşar. E tabii.
Tabii tabii yani sevgi
Kimse zannetmesin gibi karşımdakinin içinde sadece ben varım. Kusura bakmayın yani. Hani beyin öyle çalışmıyor abi. Gerçekten öyle çalışmıyor.
Var ya filmlerde, dizilerde onunla sevişirken ben aklına geldim mi, benimle sevişirken o mu aklına geliyor?
Öyle.
Okuyamazsın ki. Keşke öyle bir alet olsa da üstündekinin beynini okusan.
okuyor.
Şu anda kim?
O zaman beraberlikler de tabii evlilikle beraberlikler öyle bir şey kapanır herhalde.
Bir daha istemezsin onu. <laughs> Gerçekten istemezsin. E tabii tabii. E, aynen öyle yani.
Hemen şey yapar. Ulan defol git.
<laughs> Hayır, üstteki de alttakini göremeyecek. Mesela onunki de başka.
Derin konular yani bunlar.
Derin konular tabii.
Evet.
Şimdi Feryal Gülman
Ama çok özür dilerim, konuşabilmemiz de önemli.
tabii tabii yani tabuları yıkmakta cinsellikle ilgili de ilişkilerdeki en büyük sorun ne mesela günümüzde?
Evet, bu da çok kıymetli. Tabii, tabii. Her konuda aynen.
Yani sevgili olarak da karı koca olarak da sizin gözlemlediğiniz.
Herkes ideal insan arıyor da kimse ben ideal miyim diye düşünmüyor mesela. Yani bu bir problem. İki, bir de aşık olmaya çalışmamak <laughs> lazım. Yani bir anda aşık oluyorsanız yanlış kişidir. Yavaş yavaş aşık oluyorsanız doğru kişidir.
Yani sevgiden aşka dönüşmesi mi?
Ha, sevgiden değil.
Aşktan sevgiye mi?
Şunu söyleyeyim. Aşkta şöyle bir şey var. Aşkta önce stres ve korku gerekir tanışmada.
Adrenalin. He.
O birinden çekindiğinde sonra güveniyorsan aşka dönüşür. Korku devam ediyorsa, rahatsız oluyorsan nefrete dönüşür.
Oo.
Evet ama bir anda aşk sağlıklı bir şey değil. Genelde bizim şu an sanat camiasında bir anda ilişkiler çok yüksek. Ondan ayrıldı, bununla oldu. Ondan ayrıldı, bununla oldu mesela.
Şimdi şiddet de çok var sanat camiasına baktığımız zaman hani şiddetten beslenen
Tabii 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 sanatçı. Ne yazık ki kusura bakmasınlar. Hani hepimiz için geçerli bu. Şöhret arttıkça yalnızlık da artacak. Şimdi insanlar dijitalde daha şöhret olmaya başladılar. Normalden ziyade.
güvensizlikten mi kaynaklanıyor bu?
Hayır, kendileriyle çalışmıyor ünlülerin çoğu. Ne demek bu?
Kendileriyle çalışmıyor.
Sürekli menajerleri ve hayatlarında şu var. Yani o kapıyı sen açma. Aman burada böyle oturma. Sürekli hayatlarını kolaylaştıran bir sistem var etraflarında.
Güdüm var.
Sanatçıların çoğu kötü duyguya temas etmiyor. Bu onları çıldırtacak ileride bazılarını. Ya kapını açan biri var. Yok arkana şunu koyayım. Kraliçem nasılsın? Paşam nasılsın? Bu kadar konfor yaratırsanız kişiler ileride çıldırmaya başlayacaklar. Çünkü kendileriyle çalışmasına izin vermiyorsun. Benim dediği gibi Ali abinin işte otobüse binmem lazım. O acıyı çekeceğim. Halka karışmam lazım. Bunları yaptırmıyorsanız pandemiden sonra işte bu şöhret de artıyor insanlarda ama şey de artıyor. Yalnızlık da artıyor.
Yalnızlık, o da depresyon ve
Evet, önümüzdeki
Evet.
değil mi?
günlerde daha çok ünlülerle ilgili ya bunu niye böyle yaptığı çok konuşacağız, tartışacağız.
Evet. Öyle gözüküyor.
Evet.
Feryal Gülman'ın boşanma ve tazminat davası hep bu.